Memleketimizde vatandaşımız aldatılmaya doymuyor. Hikaye anlatıldıkça kendisine inanmaya doymuyor. Yani şöyle de diyebiliriz, aslında inanmak zorunda kalıyor da diyebiliriz. Özellikle son yirmi senenin kutuplaştırılmış siyaset ortamında e, bu iki e, kutuba ayrılmış siyaset ortamında işte bir taraf bir hikaye anlatıyor, öbür tarafta bir hikaye anlatıyor. E, siz o iki hikayeden birini seçmek zorundasınız. E, sıtmayla ölümü size gösteriyorlar, birini tercih ettiriyorlar. Sistem bunun üzerine kurulmuş zaten. Ama bu tabi sıtmayla ölümü size gösterirken mutlaka hikayede yazılması lazım. Mutlaka çeşitli hikayelerde anlatılıyor size siyasetimizde. Şimdi son hikayemiz efendim Türk siyasetinde normalleşme adını taşıyor. Nur topu gibi yeni bir hikayemiz oldu. Şimdi vatandaşımıza bu sefer her şey bitti. Normalleşme e, ve yumuşama adı altında e, bir e, hikaye sunuluyor. E, baktığınız zaman şimdi aslında son dönemde bu tabi tartışılıyor. Özellikle işte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in başta e, ilk önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi, arkasından Devlet Bahçeli ziyaretini, arkasından A K P'nin en önemli trollerinden biri o Taha Karagöz'ündür nedir onu makamında ziyaret, makamında kabul etmesi, pozlarını boy boy çektirmesi falan. Tahacım falan demişti. yirmi dokuz Ekim resepsiyonunda nasılsın demiş. O da sormuş kendisine. İşte e, iyiyim demiş. İşte randevu almış. Hemen randevular verilmiş falan. Müthiş. Yani görüyorsunuz. Yani emin olun orada Kemalist böyle ulusalcı falan böyle Atatürkçü e, bir gazeteci olsa özel kalemine geçemez. Hemen özel kalem notunu alıyor. Hemen Tahacığıma randevusunu veriyor. Tahacığım da boy boy pozunu çektiriyor. Niye? Çünkü normalleşeceğiz tabii. Normalleşeceğimiz için Taha önemli. Taha ve Taha gibiler önemli. Biliyorsunuz daha önce de genel başkan seçildiğinde memleketimizin en önemli kredi kartı kullanıcısı olan Buket Hanım'ı aramıştı. Nasıl genel başkan seçildim falan diye böyle büyük bir şevk ve büyük bir sevinç içerisinde Buket Hanım'ı aramıştı. Bak genel başkan seçildim falan demişti. E, tabii kredi kartı kullanıcısını aramak, kredi kartı kullanıcısı, profesyonel kredi kartı kullanıcısı e, ile e, bu konuda haberleşmek, kendisine e, bak ben nasıl genel başkan seçildim diye kendisine adeta e, ispatlarcasına öyle mesela. Bak önemli tabii. Buket Hanım da bunu televizyonlarda canlı yayında açıklamıştı. Ben, ben söylemiyorum. Buket Hanım profesyonel kredi kartı kullanıcısı kendisi. E, o söylüyor. Şimdi Özgür Özel bütün bunları yaptıktan sonra efendim ne yaptı? En son Habertürk özel yayınına katıldı. Bir şey müthiş tabii bir canlı yayın. Müthiş yine e, beyanatlar verdi. Ne dedi efendim? Dedi belediye başkanlarımıza dedi ben öyle dedi. E, kesin dedi talimat verdim dedi. Bu dedi Arapça ta- tabela işi e, ne dedi bıraksınlar dedi. Neymiş efendim? Kendi ifadesiyle söylüyorum Özgür Bey'in.
E, Arapça dedi efendim, yani Kur'an'ın dili olduğu için dedi böyle bir e, halkımızda dedi bir zedelenme olabilir bilinç altında dedi. Bu önemli dedi. Böyle şöven işlerle falan uğraşmasınlar dedi. Popülist işlerle uğraşmasınlar dedi. Tabii önemli. Kendisinin bakış açısının nasıl olduğunu da bize gösteriyor. E, ve bu bir normalleşme süreciymiş. Kendisi öyle ifade ediyor bunu. Bir normalleşme süreciymiş. Arkadaşlar bu dediğim gibi La Fontaine'den Masallar serisinin son halkası. Çünkü bunun adı normalleşme falan değil. Bunun adı Kemal Kılıçdaroğlu ve bugün başlayan, Özgür Özel'le başlayan bir süreç değil. Onun da altını çizeyim. Bir kere bu normalleşme süreci isim değiştirmiş bir durum. Nasıl diyecek olursanız bu normalleştirme sürecinin aslı Kemal Kılıçdaroğlu'yla başlamıştır. Adı da kanıksatma sürecidir. Şimdi Türkiye'de A K P iktidarının karşı devrimci uygulamaları, federalist yapıya doğru Türkiye'yi bir şekilde evriltme e, çabaları vesaire, tüm bunlar e, yirmi iki senelik A K P iktidarında gün be gün ağırlaşarak yaşanırken öyle veya böyle işte zorunluluktan da olsa kerhen gidip C H P'ye oy veren, başka bir alternatif seçeneği olmadığı için bu ülkede çok ciddi e, vatanını seven, yurtsever, Kemalist, Atatürkçü insanlar var. Şimdi bu insanlara bir şeylerin kanıksatılması lazım. Neyin kanık, neyi kanıksatacaksınız efendim? Ya işte nasıl Kemal Bey nasıl başlamıştı bu işe? Ya normal şey helalleşme. Helalleşme demişti, hatırlayacaksınız. İşte biz de C H P olarak işte toplumun kanayan yaralarına sebep olduysak özür dileriz falan, hakkınızı helal. Ya arkadaş çıkardık, toplamda yedi buçuk sene C H P iktidarı var. Onların da hepsi koalisyonla. Hangi acaba Türkiye'nin yapısal e, bu acılarına, e, kanayan yaralarına C H P sebebiyet vermiş de biz helallik istiyoruz, onu da anlayamamıştık. Öyle hesaplaşma olmadan da öyle helalleşme olmayacağını o zaman söylemiştik. Şimdi Kemal Bey gitti, bunlar değişimci tabii ki şeyin adını değiştirmek zorundalar bunlar. Çok değişimciler, müthiş değişimciler. O kavramın adını değiştirmek zorundalar. Ne yapacak, ne yapalım, ne yapalım? Ha, normalleşme yapalım dediler. Çünkü kanıksatacaklar. Olanı, biteni, A K P'nin yaptıklarını, ettikleri ve bundan sonra işte o getirilmek istenen Türkiye'nin noktayı kanıksatılması lazım insanlara. O yüzden normalleşme diyeceğiz. Normalleşme dediğimiz zaman tabii geniş kavram. Normalleşme dediğimiz zaman işte Tahalarla görüşeceksiniz. İşte yakında DEM Parti ile bakın çok yakın ilişkiler kuracaksınız. Ne diyeceksiniz? Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Normalleşme, artık bu gergin siyaseti bırakacağız. İşte bu göçmen şey, sığınmacı karşıtlığını falan bırakmamız lazım. Bunlar insan hakları, evrensel haklar falan filan.
Bunlar ne kadar bizim sinir ucumuza dokunan şey varsa bunlar normalleşecek arkadaşlar. Normalleşeceğiz. Normalleşmemiz gerekiyor. Tabii, tabii normalleşmemiz için bunların yapılması gerekiyor. Bunun asıl adı dediğim gibi kanıksatma. Şimdi e, C H P'ye şu görev biçilmiş. Sen yüzde elli olarak Türkiye'nin yüzde elliye yakın işte kırk elli bandındaki A K P karşısındaki o bloğun hassas noktaları var. O bir türlü yirmi senede olsa, yirmi beş senede olsa, otuz senede olsa neyse kırılamıyor. E, e şimdi bunu A K P'nin kırması mümkün değil yani. A K P ile zaten siz atıyorum bir karşı devrimci yapılanmayı e, tasfiye edebilir misiniz? Ya da işte A K P'nin e, yapması e, ile ikna edebilir misiniz? Hayır, toplumun diğer kesimini yani muhalif seçmeni, yani tırnak içinde söylüyorum, muhalif seçmeni ikna etme görevi verilmiş e, C H P'ye. Çünkü bir önceki videomuzda, yayınımızda ne demiştik? Türkiye'de bir yumuşak geçiş. Bizi iki bin on sekizden beri izleyen, yakından takip eden dostlarımız seçim öncesindeki yayınlarımızı takip ettiğimizde seçimi C H P'nin nasıl kaybedeceğini biz söylerken, millet bizi linç ederken teker teker nasıl kaybedeceğini anlattığımız tonla videomuz burada duruyor. Seçimin hemen sonrasında yaptığımız değerlendirmede dedik ki görünen o ki Erdoğan'la şey, küresel güç odakları bir uzlaşmaya varmış. Bunun bir bedeli olacak. Erdoğan mutlaka bunun için bir bedel ödemiştir. Bunun bedelini önümüzdeki günlerde göreceğiz demiştik. Hatta bir önceki videoda dedik ki evet o bedeli gördük. O bedeller büyük şehirlermiş. Gerek çıkardığı adaylar, gerek seçim stratejisi vesaire falan filan. Alana çok fazla inme işleri, her şeyi bunun içine koyabilirsiniz. Şimdi onun arkasından da demiştik ki hatırlayacaksınız. Türkiye'de bir sonraki süreçte bir yumuşak geçiş süreci planlanacak. O döneme kadar işte bu bin dokuz yüz yirmi bir sürekli referansı yapılan, zira o bin dokuz yüz yirmi bir anayasası dedikleri aslında devlet olmadığı için ortada bir anayasa olmayan bir e, hukuki mutabakat metni olan, devletin dini İslam'dır yazan, çeşitli eyaletleri öngören, çeşitli otonom bölgeleri öngören o anayasa metnine e, referans e, sürekli verilen böyle bir yeni anayasa çalışması yapılacak. Zaten hani altılı masa dediğimiz masada farklı bir şey söylemiyordu. Çünkü altılı masanın mutabakat metninin imzalandığı gün Türkiye'nin gelmiş geçmiş Cumhuriyet tarihindeki en kapsayıcı anayasasını yapacağız. Bu anayasayı, bu anayasayı da işte bin dokuz yüz yirmi bir anayasası gibi çok kapsayıcı bir anayasa yapacağız. Yani gelmiş geçmiş en kapsayıcı anayasası bin dokuz yüz yirmi bir anayasası. Tıpkı onun gibi kapsayıcı bir anayasa yapacağız demişlerdi. Yani bin dokuz yüz yirmi bir anayasasında altılı masa bizzat atıfta bulunmuştu. Şimdi o altılı masanın içerisinde C H P'nin kendi elleriyle meclise soktuğu kırk kişi, otuz dokuz vekil e, meclisteler, hazırlar, hazır ve nazırlar bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını yapmak için. Zaten e, Sayın Özgür Özel Seçimden önce e, diyordu ki biz çok büyük bir övünçle diyordu ki böyle İsmail Küçükkaya'ya. İsmail Küçükkaya soruyor. E, burada e, arşiv yalan söylemez diye bir videomuz da var. İzlemek isteyenler <laughs> izlesinler. E, arşiv e, yalan söylemez videosuna koyduk o görüntüleri. E, İsmail Küçükkaya soruyor. Diyor ki listelerin belirlenmesinde diyor e, işte Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra en etkili isim Özgür Özel'miş e, diyorlar diye soruyor. Özgür Özel tabii böyle bir kabarıyor böyle. Diyor ki biz diyor oturduk diyor Kemal Bey'le bir strateji yaptık diyor. Böyle küçük partiler diyor oy kaybı yaşayacaklardı falan. Onları bizim listemizden diyor meclise taşıdık diyor. Bak seçimden hemen sonra ortalık yangın yeri, millet infiale kapılmış. Bunları yüzde birlik adamları meclise taşıdınız, seçimi kaybettiniz falan, ortalık yıkılıyor. Hemen çıkıyor, aday oldu ya Özgür Özel aday olduğunda çıkıyor, miting yapıyor. Diyor ki biz partide ön seçim yapacağız ve partinin bundan sonra gerçek evlatlarını meclise göndereceğiz. Yüzde birlik işte partilerin isimlerini peşkeş çekmeyeceğiz diyor. Ana sen daha düne kadar diyordun ki bu işi, bu işin stratejisini Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber biz yaptık falan diyordun canlı yayında. Hani beraber peşkeş çekmişsiniz yani. otuz dokuz kişiyi, siyasal İslamcıyı. Davutoğlu, Gül, Karamollaoğlu, Demokrat Parti. Alayını siz beraber göndermişsiniz. O iki kişiden biri senmişsin. Yani sen söyledin canlı yayında, ben söylemedim ki. Neyse tabii seçimden sonra böyle oldu. Aday olunca yenilikçi bunlar. Bunlar böyle yenilikçi. Hikaye işte. Bunların hepsi hikaye. Hikaye anlatıyorlar. Şimdi de hikayemiz bu. iki bin yirmi bir temelli bir anayasayı A K P eliyle hazırlayacak. C H P normalleşme sürecinde bu tabii bu A K P anayasanın hazırlanması da bir günde olmuyor. Zaten geçtiğimiz günlerde bir açıklama var. Bir sene içerisinde falan diyor Numan Kurtulmuş. Bunu diyor hani gelecek senenin sonunda diyor. E, meclisten diyor çıkarmak, tabii halka falan sorunu yok. Meclisten diyor çıkartalım. E, bunu istiyoruz diyor. Şimdi sen o bir sene içerisinde diyorlar C H P'ye bu halkı bir hazırla. Normalleştir. Bu, bu kanıksat. E, bu uzlaşma, normalleşme. Bakın Cumhurbaşkanı'na da bakın. Hiç ne o eski e, muhalefete karşı sert söylemleri falan filan bunların hiçbiri yok. Devlet Bahçeli hemen randevu veriyor. Pozlar veriliyor falan. Ha bu arada Özgür Özel bu normalleşme sürecinde e, tabii bu arada enteresan. Yaptığı görüşmeler hep verimli. Ne konuda verimli onu bilmiyoruz. Çünkü e, Erdoğan'la görüşüyor. Açıklama bekliyor insanlar. Verimli bir görüşmeydi diyor, geçiyor. Bahçeli'deki açıklama daha da skandal. Yani görüşme ne? Verimli görüşme. Ben, ben her şeyi açıklamak zorunda değilim öyle içeride konuşulan her şeyi. Bak ya sen ailenin özel sorunlarını tartışmak için mi ziyarete gittin Sayın Devlet Bahçeli? Aile meselesi mi konuştuğunuzda özel oluyor? Senin arkanda on beş milyon vatandaşın oyu var ya. Hayırdır yani? Tabii ki oradaki konuşulanı açıklamak durumundasın. Hani şeffaf olacaktınız. Ya orada o pazarlıkta ne döndü bilmiyoruz.
Yani ne genel merkez, A K P genel merkezinde Cumhurbaşkanı'yla konuşuyor ve rezalet bu pozlar falan yani. Erdoğan Cumhur şeyde oturuyor ikinci pozisyonda ve karşısındaki koltuk boş bırakılmış falan. Ne Bahçeli'nin e, görüşmesindeki şeyi biliyoruz. Şimdi bize bir hikaye anlatıyorlar. İşte o hikayenin adı bütün bu görüşmelerden sonra işte bu Taha'yı çağırmalar falan filan. Ya arkadaş ya hiç mi anlamıyorsun? Hala bakın bu bizim yani şeye, şeye kızıyorlar yani bu A K P seçmenine. Bunlar çomar, bunlar işte koyun falan. Ya arkadaş bizim muhalif seçmende de en az bunlar kadar var. Merak etmeyin yani. Bolca bizdekiler daha beter. Ya arkadaş hiç mi bir şeye ayıkmıyorsun? Ya Yeni Şafak senin genel başkanını manşete taşıyıp olumlu cümlelerle kullanıyorsa, Sabah gazetesi işte yandaş medya senin e, genel başkanın hakkında olumlu ifadeler kullanıyorsa ya hiçbir bir şeye ayıkmıyorsun. Bu kadar mı narkoz yediniz? Ya bu kadar mı narkoz yediniz arkadaş ya? Neymiş? Normalleşeceklermiş. Şimdi burada normalleşme falan dediğim gibi La Fontaine'den masallar. Bu bize dediğim gibi anlatılan hikaye. Bunun adı kanıksatma. Toplumun yüzde ellilik direnen direnç kısmının o tam anlamıyla çomar olmayan, yani bizim muhalif çomarlardan olmayan ideolojik olarak gözüküyor ya da rant dolayısıyla her dediğine tabii başkanım, evet başkanım falan deyip Kılıçdaroğlu olsun, Özgür Özel olsun hiç fark etmez onlar için. Diyenlerin dışında kalan gerçekten yurtseverler bir takım şeyleri kanıksatma operasyonunun görevini bizzat C H P'ye vermiş. Yani C H P, A K P, M H P bütün bu partiler arkadaşlar aynı tezgahın içerisindeler. Hep söylüyoruz. Bunların birbirinden farkı yok. Bunlar aynı sistemin, aynı düzenin partileri olarak bir süreci işletiyorlar hep beraber. Bir süreci işletiyorlar hep beraber. Bunların birbirinden zerre kadar farkı yoktur. Mümkün değildir. Bunlardan dediğim gibi her programda söylüyorum. Bunlardan medet uman da ham hayal peşinde. Ham hayal peşindedir bak. Bunlardan hala medet uman, bunlardan bir hayır bekleyen falan medet umup bunların ülkeden ülkeyi kurtarıcı olarak kurtaracağını bekleyen falan hakikaten ham hayal peşindedir. Ya bu adamlar zaten bu memleketi kurtaracak olsalar bu ülke bu hale gelir miydi? Geldiğimiz nokta ortada. Bugün C H P'nin genel başkanı Kur'an Arapça Arapça Kur'an dili tabelayı sökmeyin dedim. Talimat verdim diyor ya. Öbür taraftan da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki o beş belediye başkanı arkadaşımız hani şey belediyelerde C H P'lilerde tabii aynı bugün video yayınladık. Aynı hani hiç fark etmiyor yani A K P'nin torpilli atamaları gibi C H P'de aynı, aynı sistem aynı işliyor. Rant, yandaşlık bilmem aynı birebir. Bütün bunları beş tane belediyede ortaya çıkınca böyle tepkiler mepkiler geldi ya.
İmamoğlu da çıkmış diyor ki beş arkadaşımız bu işi bitirecek hemen hemen. Sanki partinin genel başkanı. Tabii içerik olarak içerik doğru da sana düşmez ki. Yani senin hiyerarşin değil yani. Bir başka, sen, sen de belediye başkanısın. Konuştuğun hakkında eleştiri getirdiğin, doğru da olsa haklı da olsa eleştiri getirdiğin kişi de belediye başkanı. Ya da kişiler de belediye başkanı. Senin hiyerarşik olarak altında olan, senin bu noktada bu şekilde ukalaca emir vererek e, konuşacağın bir durum yok. Senin öyle bir yetkin de yok. Ama yok. Değişim işte hikaye anlatıyorlar vatandaş. Duyarlı. Acayip duyarlılar. O kadar duyarlısınız. Normalleşiyoruz ya. O normalleşme adı altında niye kaldırdınız? Kaldırttınız. Özel telefonlarla hemen yarım saat içinde genel merkezden açılan telefonlarla Antalya Döşemealtı Belediyesi'ni C H P'li bir belediye başkanından yine bir başka C H P'li belediye başkanına geçtiğinde borcun nasıl devasa biçimde katlandığını gösteren o billboard'u şey brandaya asmıştı yeni belediye başkanı. Bir C H P'liden bir C H P'liye geçiyor. Başka dediğim gibi iki başkan da C H P'li. Yeni C H P'li başkan eski C H P'li başkanın iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasındaki beş senelik icraatı içerisinde iki bin on dört iki bin yirmi üç yılları arasındaki iki dönemlik belediye başkanlığı sürecinde belediyeyi nasıl bir batağa soktuğunu ortaya sokan, koyan devasa bir şey yayınlıyor. Böyle bir pankart asıyor. Yarım saatte hemen kaldırttırdılar. Yandaş medyada ya şeyde de bir tane haberi çıkmadı. Ben tweet attıktan sonra kaldırdılar. Arkadaş siz nasıl insanlarsınız ya? Ne kadar şeffafsınız. Hani normalleşiyorum. A K P yapınca as billboardları, ondan sonra brandaları, jacuzzi'li bilmem ne odası var. Bilmem nerede altın varaklı bilmem ne var. Tamam yapmazsan eleştiriyoruz zaten A K P'de. Sen, sana gelince senin belediyeleri bir açsak şöyle bir baksak. Sizde neler var? Kimin kızı nerede? Kimin oğlu nerede? Bugün bir video yayınladım ya. Twitter'ı açın bir bakın arkadaşlar. Twitter'ı olanlar, izlemeyenler bilmiyor. İzleyenler izlemiştir. İzlemeyenler de açsın bir izlesinler. Bir orada bir baksınlar. A K P'lilerin listesi, torpil listesi, C H P'lilerinki de. Orada ikisini de koyduk orada. Normalleşme. Aa bize böyle, biz de bu körlük olduktan sonra bize daha çok anlatırlar bu normalleşme masalını. Normalleşme masalını bize daha çok anlatırlar. Çünkü inanmaya meyilliyiz bazı.